Çalışmaya kaldığımız yerden devam edelim. Bunun için bir önce kaydettiğimiz dosyayı açalım. Dosyayı File menüsünün, yani Max simgesinin üzerine tıkladığımızda açılan büyük menüden sağdaki listeden seçebiliriz. Bu listenin bir güzelliği ise buradan simge tipini, daha doğrusu görünüm tipini ön izleme moduna alabilmek. Böylece Windows 7 ile maalesef kaybolan Max dosyalarının simgelerini, daha doğrusu ön izlemelerini burada görebiliriz. Windows XP'de malum her dosya kendi küçük ön izleme resmiyle görüntüleniyordu. Ama Windows 7 ile birlikte bu ortadan kalktı. Bunu telafi etmek için buradaki menüyü şuradaki küçük simge yardımıyla Small Images veya Large Images'e alabiliriz. Tabi Small Images'la daha fazla dosya sığacağı için, buraya daha fazla dosya görebileceğimiz için tercihim Small Images'tan yana. Biz en son dosyayı açalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Extrude verdiğimizde şeklimizde küçük bir hata vardı. Peki şekildeki hata nedir? Bunu hemen bulmaya çalışalım. Geçici olarak Extrude Disable edelim. Disable edelim. Ve Alt W tuşuyla Maximize View yapalım. Şöyle bir şeklimize baktığımızda çok da bir radikallik, herhangi bir bozukluk gözükmüyor. Peki biz bunu nasıl bulacağız bu bozukluğu? Bu kadar basit bir şekil olmayabilir. Çok daha karışık bir harita mesela olabilirdi. Daha karışık, çok daha karışık, çetrefilli bir şekil olabilirdi. Bu tip şekil bozukluklarını kolayca analiz edebilmek için Max'in güzel bir aracı var. Utilities paneline geçiyoruz. Buradan More'a tıklıyoruz. Çünkü buradaki standart araçların arasında yer almıyor. Shape Check aracı var. Bunu seçip tekrar, ki ben az önce seçmiştim. Şimdi kapamış oldum. Tekrar seçiyorum. Sağdaki menüye eklendi Shape Check aracı. Bu şekillerimizi kontrol edip bize olası hataları ve nedenlerini bildiriyor. Pick Object ile nesnemizi alıyoruz. Ve hemen bize hatanın sebebini yazdı. Burada bir self intersect, yani şekil üst üste biniyormuş burada. Peki nerede? Şu kırmızıyla belirttiği yerde. Şimdi oraya artık yaklaşıp rahatça sorunu düzeltebiliriz. Peki tekrar oraya odaklandık. Edit Modifier paneli, Modify paneline geri döndük. Editable Spline aşamasına indik. Vertex alt nesnesine geldik. Burada seçtiğimizde ne gibi bir radikallik olabilir? Şuradaki noktayı seçtiğimizde 3 vertex selected, yani 3 noktanın üst üste geldiğini burada görüyoruz. Burada bir nokta var. Hatta ismiyle ve numarasıyla bize bu noktayı söylüyor. Burada da bir nokta var. Burada da bir nokta var. Burada da bir nokta var. Ki zaten diğer tarafları hiçbir şekilde kontrol etmeye gerek yok. Az önce Shape Check aracı bize zaten hatanın burada olduğunu göstermişti. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu düzeltmenin en kolay yanı, en kolay yolu Noktaları, sorunlu noktaları seçtikten sonra weld aracı ile tüm noktaları kaynaştırmak tek bir noktada. Şimdi tekrar weld komutunu uyguladıktan sonra seçimim yoka düştü. Şimdi tekrar oradaki noktayı ya da noktaları seçtiğimde artık tek bir nokta olduğunu görüyorum. Az önce seçtiğimde 3 nokta var diyordu. Şimdi tek bir nokta var. Onu da bize zaten numarasını söylüyor. Birinci nokta olduğunu söylüyor. Böylece üst üste gelen noktaları seçerek weld aracıyla kaynaştırarak sorunu hallediyoruz. Tekrar extrude komutunu uygulayalım. Alt W ile Maximize View'dan çıkalım ve gördüğünüz üzere artık şeklimizin buradaki küçük deliği etkin hale geldi sorunu giderince.